Merhaba arkadaşlar. İkinci dereceden denklem sorusuyla karşınızdayım. Denklemin köklerini x1 ve x2 vermiş. Fakat bu denklem çarpanlara ayrılmayan bir denklemdir. Çünkü 24'ü çarpanlarına ayırdığınızda, yani mesela 4'e 6, 3'e 8, 2'ye 12 aldığınızda 8'i vermesi mümkün değil. Denklemin kökleri bunlarsa kökler toplamı ve çarpımda bir işe yaramayacaktır. Çünkü istediği ifade x1'in karesi artı 8 tane x2. Şimdi x1 yazarsanız şuradaki denklemde x1'in karesi eksi 8 tane x1 artı 24'ün 0 olduğunu görürsünüz. Buradan x1'in karesi 8x1 eksi 24 olacaktır. Bunun yerine 8 tane x1 eksi 24 yazarsanız yanında artı 8 tane de x2 var. Toplam 10. Şu ikisini 8 parantezine aldığınızda x1 artı x2 eksi 14 gelecektir. Kökler toplamımız yukarıya yazıyorum. Eksi b bölü a'dan 8. 8 kere 8 64. 14 çıkarınca genelde 50 kalır.